Ne Anne. yapıyorsun? Babaanneme kim bakacak? Kim bakıyor babaannene? Her gün biniyor, her gün iniyorum bakıyorum ona. Kime bakıyorsun? Ona bakıyorum işte. iniyorum her gün bakıyorum. Baba... Öğretmenime yap bunları. Aa, öğretme, öğretmenime öğretme, de ki. Kimi, kim okula git? Okula gitmeye kime gidecek acaba? Kim, ok, kim babaanneme bakacak? çok sinirliyim sana de. Babaannenin bakıma ihtiyacı yok ki babaannen. Babaannen çok ihtiyacı var ve yaşlı. Ben de yardıma ihtiyacı var. Babaannenin? Evet. Çok yaşlı ve kendisine bakmıyor. Hayır. Ölebilir ba bugün. Babaannen <laughs> evet. mi ölebilir? Evet. O yüzden ona bakmam gerekiyor. Ölecek. Ha, o yüzden mi okula gitmiyorsun? Evet. Gitmek istemiyorsun. Neden, yaz bunları. Kime yazacağım? Öğretmenime. Ne diyeyim? Aslı babaannesine bakması gerekiyormuş. Okula gelmeyecek mi diyeyim? Hayır. Bize ölecek de. Ben bakmazsam ölebilir de. Çok yaşlı kikiz. Lütfen. Lütfen. Koydum. Eşyalarımı alalım koydum da sildirelim diye. Öyle mi diyeyim? Evet. Hmm. de. Peki söyleyeyim o zaman. Hayır derse de hayır ya zaten bakması gerekiyor ya. Öyle mi diyeyim? Evet. Babanız çok yaşlı bir de. İnanmıyorsunuz ya çok yaşlı işte. Bakması gerekiyor kızımın doğru söylüyor de. Tamam ben konuşayım o zaman.